Alman Amus'un haberine göre Red Bull aerodinamik problemlerle boğuşuyor. Red Bull'un hızı sezonun ilk yarışında o kadar da etkileyici değildi ve Max Verstappen, Spielberg'deki kısa pistte Valtteri Bottas'ın sıralama turlarındaki pole pozisyonu derecesinden 0.538 saniye yavaş kaldı. Auto Motor und Sport'un haberine göre Red Bull Racing bu kadar büyük bir farka sebep olan şeyi buldu ve sorunu çözebileceğine inanıyor. Ancak bunu yapmak için zamana ihtiyaçları olacak. Takım bu hafta sonu yapılacak ikinci yarışta araçta bazı aerodinamik değişiklikler yapmayı planlıyor. Verstappen ve Albon 7. ve 9. virajlarda büyük vakit kaybı yaşıyordu. Bunlar Red Bull Ring'in en hızlı virajlarıydı ancak Milton Keynes'te inşa edilen araçlar genellikle bu tarz virajlarda her zaman hızlı oluyordu. Takım tarafından yapılan bir analizde yanal aşırı yüklerin bazı aerodinamik parçaları çok fazla büktüğünü veya esnettiğini gösterdi. Sonuç olarak hava akışında kısmi bir bozulma meydana geliyor ve aracın dengesi kayboluyor. Bu yüzden de sürücüler sürekli spin attılar ya da aracı kontrol etmekte zorlandılar. Red Bull'un motor sporları danışmanı Helmut Marko, aracın davranışını daha öngörülebilir hale getirmek için yere basma gücünü arttırmak zorunda kaldık. Bu nedenle de düzlüklerde vakit kaybettik. Ancak yarışta durum daha iyiydi çünkü dolu depoya sahip bir araçla virajlardan 15 ila 18 km bölü saat daha yavaş geçtik. Yani bazı parçaları daha sert hale getirmeliyiz, dedi. Sezonun ilk yarışında iki farklı ön kanat test edildi ve Styrian Grand Prix'sinde hangisinin kullanılacağı belli değil. Marko, Albon ön kanat yüzünden biraz vakit kaybetti. Ancak en başından beri eğer sadece bir tane kanat varsa bunu Max'in alacağını biliyorduk. Alex'in aracında tabanla kusurlu bir etkileşime sahip olan eski bir kanat vardı, dedi. Marko DAS sistemiyle ilgili de ne yapacağımızı dikkatlice düşünmeliyiz. DAS'ın faydaları ortada. Mercedes bu sistemi temel olarak sıralama turlarında hızlı turlar atmadan önce ve yarışa başlamadan önce kullanıyor. Çünkü lastikleri daha iyi ısıtmanızı sağlıyor. Dezavantajı ise aracın ağırlığının 2 kilogram artması. Daha verimli bir şekilde ele almak gerekiyor. Ama bunu yapmak 2 ay sürecek. Kısa bir sezon bizi bekliyor ve durum böyleyken bu tür şeylere enerji harcamanın bir anlamı var mı sorusu ortaya çıkıyor. Ama şimdi zaten tüm hesaplamaları yapıyoruz, dedi.